İzmir Milletvekili Sayın Hülya Güven. Buyurun Sayın Güven.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Yükseköğrenim Kredi ve Yurtlar Kurumu Genel Müdürlüğü bütçeleri üzerinde görüşleri Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına aktarmak üzere söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Sayın Başbakanımıza geçmiş olsun dileklerimle acil şifalar diliyorum. Hatırlarsınız, Sayın Başbakanımız iki bin on yılında üniversite öğrencilerinin burs ve kredi bedellerini kırk liradan iki yüz liraya çıkardığını anlatıyordu. Doğru, öğrenci burs ve kredileri iki bin on bir yılında da iki yüz kırk lira olarak belirlenmiş. Ancak ben de üniversite yaşantım süresince burs aldım. O dönemlerde beslenme ve kitap dahil tüm ihtiyaçlarımızın karşılanmasının yanı sıra evlerine katkı gönderen, katkı koyan arkadaşlarımız da vardı. Yaklaşık o günlerde öğrenciler asgari ücretin yüzde ellisini alırlarken bugün ancak yüzde otuz beşini alabildikleri görülmektedir. Alım gücü ise onu kıyaslamıyorum. Olması gereken bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti programında da belirttiği gibi en az asgari ücret düzeyidir. Kredi ve Yurtlar Kurumu'nun iki bin on yılı için stratejik hedef olarak ortaya koyduğu yüzde altmış yeni burs kredi modelinin gerçekleşme oranı ise ancak yüzde otuzlarda kalmıştır. İlk üniversitenin bin dokuz yüz otuz üç yılında kurulduğunu ve bu tarihten iki bin üç yılına kadar yetmiş altı üniversite açıldığını, iki bin üç yılından iki bin on bir yılına kadar ise kurulan üniversite sayısının yüz iki olduğunu görüyoruz. Tabii bunlara vakıf üniversiteleri hariç. Yaklaşık açık öğretimde dahil edersek üç buçuk milyon öğrencimiz var. Öğrenci sayımız artmış ama altyapımız yetersiz. Öğretim üyemiz eksik. Herhalde yakında e, hekimlerde olduğu gibi, avukatlarda olduğu gibi e, ithal öğretim üyeleri alırız. Yurt durumuna baktığımızda Kredi ve Yurtlar Kurumu'na ait iki bin dört yılında yüz seksen dokuz bin yedi yüz kırk yedi olan yatak kapasitesinin yedi yılda yani iki bin on yılında iki yüz kırk altı bin beş yüz yirmi olduğunu görüyoruz. yüzde yetmiş altılık bir artış var. Ancak iki bin on yılında başvuran yeni iki yüz altmış üç bin beş yüz kırk bir öğrencinin ise ancak yüz altı bin alınabilmiştir.
iki bin on yılı için stratejik hedef olarak yine Yurtkur yüzde altmış olarak hedeflemiş, barınma modeli gerçekleştirme oranını ancak yüzde otuz olarak e, yerine getirebilmiştir. Bugün baktığımızda TOKİ'nin birçok bakanlık binalarını yaptığını görürüz. Elbet onlar da gerekli. Ancak öncelik olan bakanlık binaları mı yoksa öğrenci yurtları mı? Bugün öğrenciler her birimize, sizler de, sizlere de mutlaka gelmiştir. Torpil yapmak için başvurmaktalar, yurtta kalmak için. Eğer bu öğrencilerimiz kendilerine yurt sağlamak için milletvekillerinden umut arıyorlarsa hükümetimiz görevini yapmıyor demektir. Öyle değil mi? Geçmiş günlerde öğrencilerden bazı şikayetler geldi. iki bin on bir Ö Y S sonuçlarının arkasından sınavda başarılı olan öğrenciler tanımadıkları kişiler tarafından ev ve cep telefonlarından aranarak barınma için bir takım özel öğrenci yurtlarını tercih etmeleri konusunda ikna edilmeye çalışıldığını belirttiler. Kişisel verilerin korunması ile ilgili yasal düzenlemelerimizle bu bilgilerin kimseye verilemeyeceği söz konusu iken öğrencilerin kişisel bilgilerinin yetkili olmayan kişilere geçtiği görülmektedir. Sayın Sağlık Bakanımız, hekimlere tam gün gerekçesi için hastaların muayenehaneye yönlendirildiğini söylemişti. Gençlerimizin özel yurtlara yönlendirilmesi için ne diyeceğiz? Bütün bunlar yetmiyormuş gibi gençlerimiz, öğrencilerimiz Hopa olaylarını protesto etmek üzere demokratik haklarını kullandıkları için yine en doğal hakları olan parasız eğitim isteklerini belirttikleri ya da saçlarını kestirdikleri için, poşu giydikleri için suçlanıyor, haklarında soruşturma açılıyor, hatta aylarca tutuklu kalıyorlar. Değerli milletvekilleri, gördüğümüz gibi hükümetimiz adalet ve eğitimde olduğu kadar yurt ve burs konusunda da sınıfta kalmış, koydukları hedeflere ulaşamamışlardır. Gençlerimiz ilk öğretimden lise ve üniversite, hatta çalışan ya da işsizler dahil düşmanımız değil, geleceğimizdir. Onlara nefreti değil, sevgiyi öğretmeliyiz. Bir kısım haberler alıyoruz. TOKİ'nin Yurtkur'la anlaştığı beş yıldızlı e, yurtlar oluşturulacağı. Ne zaman bitecek? Kaç öğrenci başladı? Kaç öğrenci yaşıyor? Doğrusu merak ediyorum. Sayın Bakan, Türkiye'de yaklaşık altı yüz bin öğrencinin yurt beklediğini ve yapımı devam eden yurtlarla üç yüz on bin öğrencinin barınabileceğini söylemişti. Sayın Bakan, dokuz yılda tamamlanamaz mıydı? Hala yüzde elli kapasiteden bahsediyoruz.
Bir örnek vermek istiyorum. Birçok ilimizde vardır ama Niğde çok çarpıcı. Burada Niğde Üniversitesi'nde öğrenci sayısı on beş bin. Yurt kapasitesi üç bin sekiz yüz elli. Bugün yurt bulamadıkları için bin iki yüz öğrenci kayıtlarını dondurarak memleketlerine dönmüşlerdir. Umudumuz gençlerimize anayasada belirtilen eğitim ve sağlık haklarının ücretsiz olarak sağlanması, onlara eğitimlerini rahat yapabilecekleri ortamın oluşturulmasıdır. Ben son olarak da Sayın Kültür Bakanımıza bir soru sormak istiyorum. yirmi üçüncü dönemdeki açıklamalardan ve Ekim ayında meclise gönderilen tasarıdan İzmir ki eğitimde çok e, yeri olan bir e, kütüphanedir. İzmir Milli Kütüphanesi'nin derleme kanununda, kanunu kapsamından çıkarılacağı. Doğru mu? Bunu da öğrenmek istiyorum. Teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Güven.